Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Kurt Sinan Arda.
Ben Demir.
Evet.
Kanka Leon sesiyle başlama. Leon sesi yapayım mı? Bak.
Hayır.
Yaptım. <laughs>
Çok az geldi.
Bak.
Az geliyor. Hadi hazır ver, hazır ver.
Come get it.
Ben Piper'la Pro oynuyorum arkadaşlar. Bu hesabı sizden birine vereceğim.
Come
Bu hesabı sizden birine vereceğim.
Come
Şu anda oynadığım hesabı sizden birine vereceğim arkadaşlar.
First rodeo.
Kanka bana versene, ben de izliyorum. <laughs>
Sen istesen de bir şey olmaz.
Kanka espri bir şey diyeceğim. Espri anlamışsınız umarım. Arkadaşımın hesabını istemiyorum tabii.
İstersen ne olacak?
İstersem geri zekalı olursunuz.
Demin istedin ama.
Aa! Ben istedim mi? Şimdi istedim bak. Şimdi doğruyu söyle. İstedim mi? Sor bakayım. İstiyor muyum istemiyor muyum sor bakalım.
İstiyorsun.
Nereden istiyorum? Kanka bak Leon'a sor. Leon'a sor o zaman.
O da yes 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 de.
Leon'a <laughs> Bak ne der biliyor musun? Aa bak şey der. Simi time. Kanka sen yapsana.
Gracious.
Simiki time.
Evet öyle der yani. Senin.
My first rodeo.
Neyse.
Gelme bana.
Nita! Kanka ben Nita sesi yapabiliyorum.
Nita! Böyle.
Senin geri zekalığını. Oğlum ödümü patlattı.
I'm sugar and spice.
Lan geri zekalı.
Stick a fork in me.
Ya hemen hemen şu Nita'yı öldür.
I'm done. This ain't my first rodeo. Your manners.
Of, korktum ya.
Geliyorum.
Kanka senin var ya. Gelmişini.
Efendim.
Senin gelmiş. Neyse.
Kanka videodayız.
Sugar. This ain't my first rodeo.
Ödüm patladı lan.
Demin ne oldu?
Annemi söyledi senin yüzünden.
I'm sugar and spice.
Ben yandan yandan coşkuyu vereceğim.
Verme kanka, sen coşku yap. Sen coşkulu değilsin. Harbiden videodan çıkacağım. Harbiden. Çıkayım mı?
Hayır.
Niye?
Gerek yok.
Sadece birkaç saniye görüşmeden çıkacağım, geleceğim.
Nedenmiş?
Dur çıkıp geliyorum.
Well, goodness gracious.
Öldük.
Geldim.
Give me some sugar.
Nerede onlar? Gördüm. Sweet time. Gelin lan buraya.
Timiki time my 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 my.
Kendi <laughs> kanka bak onlara.
Bam ba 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 ba.
Well, I do declare.
Kanka bak Leon'un sesini şöyle yapsınlar.
Pro oynadığımı söylemiştim. Timiki time my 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 my.
Kanka Leon'un sesini Smini Time yapsınlar.
Timiki time, Timiki time, Timiki time.
Smini Time yapsınlar. Smini Time, Smini Time, Smini Time, Smini Time.
Oh, my
Smini Time isteyenler like atsın.
This ain't my first rodeo.
Smini Time isteyenler like atsın. Her türlü like atsın. Hoş geldiniz videoma bugün. <laughs>
Geberin! Geberin! Ben geberiyorum.
Geberin gidin yapanlar. Bak anne ben kanka ben Nita sesi yapayım mı?
Hayır.
Yapacağım, bana ne, yapacağım, yapacağım, yapacağım. Leon diğer sesini isteyenler like atsın.
Ya.
İki tane sesi var.
Öldük, öldük.
Kanka çift aç yoksa proluğumuzu gösteremeyiz.
I'm sugar and spice.
Leo çift aç yoksa çift açmazsan proluğumuz olmaz.
Tamam.
Bir video dalır. Evet. Şimdi pro oynayalım.
5 dakikamız kaldı. 5 dakika sonra video bitecek.
Niye bu kadar kısa bir video?
O kadar kısa değil la. Bulalım.
Kaç dakika?
Kaç dakikalık?
Ne kadar kısaymış be.
Adamlar 9 dakikalık, 7 dakikalık video yapıyor.
Kanka adamlar 30 dakikalık video yapıyor. Biz de 20 dakika yapalım.
Hayır. İnternet sorunu, internet sorunu.
Niye? Umurumda mı? Değil.
He, geçti galiba. Ay ya gene.
Şimdi sizlere ince sesimi yapacağım. Merhaba arkadaşlar.
Ne?
Kanka benim iyi ve kötü hallerim vardır.
İnternet sorunu var.
Kanka benim iyi ve kötü hallerim vardır. Kötü halim nasıl konuşuyor biliyor musun?
Hayır. Bilmek de istemez.
Oğlum sen gelsene lan. Tamam istemez. Tamam. İstemezse El Primo'nun kaslarını göstereceğim ama ölmezsem gösterebileceğim. Selam. Bu arada kanka o şeyler var ya. Kanka geldim. Ulti attım yanlışlıkla. Ultiye bastım yanlışlıkla. Lanet olsun, ultiye bastım. Abi
Vay baba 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 baba.
kanka öldü. Kaç kaç kaç. Kanka bana saldırıyor şunlar. Geri, şunlar saldırıyor şunlar. Adını şunlar koydum. Geliyorum. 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 Kanka al onu. Alır mısın?
Hayır.
Alır mısın? Alır mısın kardeşim? Geldim. Geldim. Kardeşim geldim.
Ca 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 ca.
Bak beni izle. Kardeşim geldim. Gel buraya kardeşim. Gel buraya. Gel buraya kardeşim. Evet böyle ölürsün kardeşim.
Kim kaldı acaba? Şu çalıda biri var mı?
Kanka. Orada orada.
Aa burada. Ana.
Evet arkadaşım da doğdu. Onu bana salsana. Ay.
Ben öldüreceğim. İlk kim öldürürse. Ben öldürdüm.
Tamam <laughs> ne olacak? Neyse. Kanka 600 puan leş görevim varmış. Kanka bu arada benim elmas kapmacada görevim vardır biliyor musun? Kanka sen bunu ben El Primo kalayım mı?
Bu maçtan sonra bitirelim.
Kanka ne diyor?
Bu maçtan sonra bitirelim.
Kanka elmas kapmaca yapsana. Benim son maçım çünkü.
Elmas kapmaca çünkü o.
Kanka yenersek videoyu bitir, yenmezsek videoyu bitirme.
Yenersek videoyu bitireceğim.
Yenelim. Kanka biraz uzun, uzun yapsak ne olacak ki?
Bir şey olmaz. Böyle yapacağım. 10 dakikalık video işte. Beni de
<laughs>
geldim ben. Bay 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 diye daldım.
Kanka bulamayacaktın, kar alacaktın. Kar daha mantıklıydı ama sen bilirsin.
Öldür onları. Öldüremezsin.
Ben nasıl bir alayım? Ulti bastım. Oğlum canlarını indirmeye çalışıyorum.
Baba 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 baba.
Kardeşim geliyorum kardeşim. Gel buraya. Geliyorum. Gel kardeşim. Gelin lan buraya. Gelin lan kardeşim.
Gel buraya.
Kardeşim gelin buraya. Kardeşim. Gel buraya kardeşim.
Öleceğim öleceğim.
Öldürdüm kardeşim. Gel buraya kardeşim.
Herkes öldü, herkes öldü.
<laughs> Simini time, simini time. Oldu mu? Bu sefer oldu mu?
Olmadı.
Lanet olsun, niye olmuyor? Simini time, ölüyorum time.
<laughs> Ölüyorum ki time. Oha!
Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya ya. Kanka geliyor.
Vay!
Amacınız geliyor. Oh. Amacınız geliyor, eşiniz geliyor.
Kaybedersek de bitireceğim.
Hayır bitirme, videoyu seviyorum. Öldük.
Bitti.
Hayır, lanet olsun. Video like atıp kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler.
Like atın, like, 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 like atın.
Bay bay. Bay bay.